Merhaba sevgili gençler. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Beyzade Bahadır Yılmaz. Bugün sizlerle Fen Bilimleri ile alakalı karma sorular çözmeye devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda katı basıncı ile alakalı bir soru. Yukarıda taban alanları belirtilen F, N ve L cisimlerinin bulundukları zemine uyguladıkları basınçlar eşittir. Hemen arkadaşlar önemli ifademizi çizelim. Zemine uyguladıkları basınçlar eşit. Arkadaşlar bunlar katı cisimler olduğundan dolayı katı cisimlerin uyguladığı basınç ağırlıklarıyla doğru orantılı, yüzey alanlarıyla ters orantılı olduğunu hatırlamamız lazım. Birinci cismimize, F cismimize bakıyoruz. Yüzey alanı S kadar. İkinci cismimiz N cismimizin yüzey alanı iki S kadar. Arkadaşlar bunların aynı basıncı yapabilmesi için S yüzey alanlı cismin ağırlığına G dersek, iki S yüzey alanlı cismin ağırlığına iki G demek zorundayız. üç S yüzey alanlı L cisminin ağırlığına ise üç G demek zorundayız. Çünkü arkadaşlar ağırlık arttıkça yüzey alanı da aynı oranda artış göstersin ki basınçları birbirlerine eşit olsun. Buna göre bu cisimler kullanılarak oluşturulan aşağıdaki düzeneklerden hangisinin bulunduğu zemine uyguladığı basınç daha fazladır? Yani en yüksek basınç A, B, C, D seçeneklerinden hangisinde elde edilmiştir? Arkadaşlar şu bilgiyi tekrar hatırlayalım. Ağırlıkla doğru yüzey alanıyla ters orantılı. Basıncımızın en büyük olması için ağırlığımızın en büyük, yüzey alanımızın ise en küçük olması lazım. Niye? Yüzey alanı küçüldükçe basıncımız artacaktı. Dolayısıyla şuraya dikkat edelim arkadaşlar. A seçeneğinde yüzey alanımız S kadar, B seçeneğinde yüzey alanımız S, C seçeneğinde yüzey alanımız L cismi konulduğundan dolayı üç S kadar, D seçeneğinde ise N cismi zemine temas ettiğinden dolayı yüzey alanımız iki S kadar. Birinci olarak dikkat etmemiz gereken yüzey alanı en küçük olacak, ağırlığımız ise en büyük olacak arkadaşlar. F ve L cisimlerine baktığımızda L cisminin ağırlığına üç G demiştik, F cismimizin ağırlığına G demiştik. Dolayısıyla zemine etki eden Toplam kuvvetimiz dört G kadardır. B seçeneğine bakıyorum. F ve N cisimleri konulmuş. N cismimizin ağırlığı iki G kadar, F cismimizin ağırlığı G kadar. Toplam zemine etki eden kuvvetimiz arkadaşlar üç G çıkacaktır. C seçeneğinde N ve L cisimleri konulmuş. N ve L cisimlerinin ağırlıkları, N'nin ağırlığı iki G, L'nin ağırlığına üç G demiştik. Dolayısıyla zemine temas eden toplam ağırlığımız beş G olacaktır. Diyarbakır seçeneğinde yine F ve N cisimlerini üst üste konmuş. F cismimizin ağırlığı G, N cismimizin ağırlığı iki G kadar. Dolayısıyla toplam ağırlığımız üç G kadar olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar ağırlığımızın en büyük olması lazım. Ağırlığımızın en büyük olduğu dört G var, beş G var ve yüzey alanımızın da en küçük olması lazım. Yüzey alanımız S, yüzey alanımız üç S. üç katı kadar artış gösterdiğine göre A seçeneğindeki basıncımız en büyük olacaktır. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Eşit hacimli bölmelerden oluşmuş kap şekildeki gibi su ile doludur. Kap ters çevrildiğinde K ve L noktalarındaki sıvı basınçları nasıl değişir? Bize değişim sorulduğundan dolayı biz en başta ilk basınçları ve son basınçları bilmemiz lazım. İlk basınçlara bakalım arkadaşlar. K noktasındaki ilk basıncı ve L noktasındaki en başta ilk basıncı bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar hatırlayacağınız üzere sıvı basıncından bahsediyor. Sıvılarda basınç, sıvı yüzeyinden derinlik, sıvının yoğunluğu ve yer çekimi ivmesiyle doğru orantılıydı. Baktığımız zaman arkadaşlar bizim sıvı yüzeyimiz bu seviye. K noktasının su seviyesinden uzaklığına H kadar dersek, L noktası da aynı seviyede olduğundan dolayı bu da sıvı yüzeyinden H kadar derindedir. Dolayısıyla arkadaşlar şuraya H kadar dediğimiz için K noktasındaki basınca H, D, G dersek L de aynı seviyede olduğundan dolayı bu da H, D, G şeklinde olmak zorunda. Bu K ve L noktalarındaki ilk basınçlarımız. Kabı ters çevirip son basınçlarımızı bulacağız arkadaşlar. En başta kabımızı ters çevirelim. Kabımızı iki bölmeli yüzey üzerine koyduğumuzda şekli çizmeye çalışalım. üç seviyeli. Bu sefer dört bölme yan yana dört bölme üst tarafa gelecek. Altta bir bölmemiz var. Onun altında da iki bölmemiz olacak.
Arkadaşlar kabımızı ters çevirdiğimiz zaman tahmini olarak böyle bir şekilde karşılaşmış olacağız. Bakalım arkadaşlar, K noktamız dört bölmeli yüzeyin bir bölme üstündeyken K noktamız buraya gelecektir. Kabı ters çevirdiğimizi düşünelim. L noktası ise arkadaşlar bir, iki, üç bölmede şu noktada olacaktır. Yani K'dan bir, iki, üç bölme uzakta, bir, iki, üç bölme uzakta. L noktası da bu seviyede olacaktır. Şimdi elimizde bir, iki, üç, dört, beş. Elimizde beş bölme su var. Bu beş bölme suyu alttan doldurmaya başlayacağız. Çünkü kabı ters çevirdiğimiz zaman su akışkan özelliğinden dolayı aşağı çökecektir. Dolayısıyla bir, iki, üç, geriye iki bölme suyumuz kaldı arkadaşlar. Bu iki bölme suyu dört bölmeye yaydığımız zaman yarısı kadar yüksekliğe sahip olacak şekilde. Yarım yarım daha bir bölme burada, yarım yarım daha iki bölme burada tamamlanmış olacaktır. Her zaman ne demiştik? Su sıvı seviyesinden en üst yüzeyden derinliğe bakmak zorundayız. Hatırlarsanız bir bölme yüksekliği H demiştik. Artık yarısı dolu olduğundan dolayı buranın yüksekliği arkadaşlar H bölü iki. Aynı şekilde L de aynı seviyede olduğundan dolayı şu bölmemizin yüksekliği H bölü iki olacaktır. Arkadaşlar alt tarafla hiç ilgilenmeyeceğiz. Her zaman üst yüzeyden derinliğe bakmak zorundayız. İlk basınçlarımız H D G, H D G. Kabı ters çevirdikten sonra son basınçlara baktığımızda arkadaşlar K noktasının basıncı artık yeni derinliğimiz H bölü iki. Sıvının yoğunluğu değişmeyecek, yer çekimimiz değişmeyecek. L noktasındaki basıncımız da yine H bölü iki D G şeklinde olacaktır. Dolayısıyla başlangıçta derinliğimiz H iken H bölü ikiye indiği için K noktasındaki basıncımız azalır. L noktasındaki derinliğimiz de H kadarken H bölü ikiye indiği için derinlik azaldığı için L'deki basıncımız da azalacaktır. Cevabımız C seçeneği çıkacaktır. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Yine kabımızı ters çevireceğiz. Eşit hacim ve bölmeli yukarıdaki kapta bir miktar su bulunmaktadır. Kap ters çevrilirse su yüksekliği ve kabın tabanını etki eden sıvı basıncı ile ilgili ne söylenebilir? Arkadaşlar bu sorularda dikkat etmeniz gereken, bize sıvı basıncını mı soruyor yoksa kap tabanını etki eden basıncı mı soruyor? Pardon, kabın zemine uyguladığı basıncı mı soruyor? İkisi birbirlerinden çok farklıdır arkadaşlar. Eğer kap tabanını etki eden basıncı soruyorsa sıvı basıncından bahsediyordur.
Kabın zemine uyguladığı basınçtan bahsediyorsa katı basıncından bahsediyordur. O yüzden soruda sıvı basıncını sorduğu için biz direkt yüksekliğe ve sıvı basıncına bakmış olacağız. Başlangıçta arkadaşlar her bir bölme eşit hacim ve bölmeli dediği için her bir bölme yüksekliğimize h dersek kabın tabanına etki eden yüksekliğimiz, su yüksekliğimiz en başta h kadar. Sıvı basıncımız ise arkadaşlar H D, H çarpı D çarpı G kadar olursa. Ardından kabımızı ters çevireceğiz. Kabımızı ters çevirdiğimizde oluşan yeni görünümü hemen çizelim. Kabımızı ters çevirelim. bir, iki, üç, dört. Üstte de var arkadaşlar. Şu şekilde. Kabımız arkadaşlar ters çevrildiğinde böyle bir görünüm kazanacaktır. Elimizde kaç bölme su var? bir, iki, üç, dört. Hemen alt taraftan doldurmaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört bölme suyu doldurduğumuzda. Bu sefer arkadaşlar başlangıçta sıvımızın yüksekliği h kadarken şimdi artık sıvımızın yüksekliği h ve bir h daha olduğuna göre su yüksekliğimiz arkadaşlar iki H'a yükseldi. Dolayısıyla kap tabanını etki eden sıvı basıncımız da tam kap tabanından bahsettiği için bu noktadaki sıvı basıncımız da artık yeni yüksekliğimiz iki H olduğundan dolayı basıncımız da iki H çarpı D çarpı G. Dolayısıyla hem su yüksekliği artar, zaten su yüksekliğimiz arttığından dolayı kabın tabanına etki eden sıvı basıncımız da artar olacaktır. Peki soruda eğer şöyle deseydi, zemine etki eden basınç, bu sefer katı basıncından bahsediyor. Kabı ters çevirdiğimiz zaman ağırlık değişmeyecekti ama yüzey alanımız dört bölmeyken yüzey alanımız iki bölmeye düşeceğinden dolayı kabın zemine etki, etki edeceği basınç artacaktı. Neden? Yüzey alanı küçüldü, basıncımızda artış gözlenecekti. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Birbiriyle karışmayan X, Y, Z sıvıları bir kaba konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Aynı ortamda açık hava basıncını ölçmek için tasarlanan barometrelerde ayrı ayrı X, Y, Z sıvıları kullanılacaktır. Buna göre barometrelerdeki sıvı yükseklikleri H X, H Y, H Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar her bir sıvıyla, X sıvısıyla, Y sıvısıyla ve Z sıvısıyla barometre yapılacak. Ama bu barometreler aynı ortamda tutulacak. X sıvısı, Y sıvısı ve hemen Z sıvısının kullanıldığı barometreyi çizelim.
Biraz eğik olmuş olabilir. Arkadaşlar bakın. Aynı ortamda, yani buradan etki edecek açık hava basınçları aynı olacak. Hatırlarsanız cam düzenekteki cam borudaki sıvı seviyesi birinci olarak açık hava basıncına bağlıydı. Açık hava basıncı ne kadar bastırırsa sıvı o kadar yükselecekti. İkinci olarak sıvının yoğunluğuna bağlıydı. Hatta sıvının yoğunluğuyla ters orantılı olacaktı. Hatırlarsanız su yerine, pardon cıva yerine su kullanılsaydı sıvı yüksekliği, cam borudaki barometredeki sıvı yüksekliği ile alakalı sorular vardı. Cıvamızın yoğunluğu çok büyük olduğundan dolayı açık hava basıncı cıvayı yetmiş altı santim yükseltebilirken cıva yerine su kullandığımız zaman aynı açık hava basıncı suyun yoğunluğu çok küçük bir olduğundan dolayı cam borudaki sıvı seviyesini bin otuz üç virgül altı santim, yani yaklaşık on buçuk metrelik bir cam boru kullanılması lazım demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar biz en başta sıvıların yoğunluğuyla başlayalım. Hatırlarsanız birbirine karışmayan sıvılar aynı kaba konulduğu zaman yoğunluğu büyük olan sıvı dibe batarken yoğunluğu küçük olan sıvı yüzecektir. Atasözümüz bile var arkadaşlar, zeytinyağı gibi üste çıkmak. Su ile zeytinyağı karıştığı zaman zeytinyağının yoğunluğu küçük, suyun yoğunluğu büyük olduğundan dolayı su dipte kalacaktır, zeytinyağı yüzecektir. Dolayısıyla Y sıvısı dibe battığına göre yoğunluk olarak Y sıvısının yoğunluğu en büyüktür. Sonra arkadaşlar Z sıvısı gelecektir. En küçük yoğunluğumuz ise X sıvısında olacaktır. Ardından barometre düzeneklerine gelelim. Hepsine aynı açık hava basıncı etki ettiği zaman Y'nin yoğunluğu çok büyük olduğundan dolayı Y az yükselecektir cıva gibi. Sonra Z sıvısı gelecektir. En küçük yoğunluk X sıvısında olduğundan dolayı X sıvısı ise arkadaşlar çok yükselmiş olacaktır. Dolayısıyla yüksek, yükselme miktarları sorulduğundan dolayı yoğunlukla ters orantılı olacak. Yoğunluğu büyük olan Y sıvısı az yükselirken yoğunluğu küçük olan X sıvısı çok yükselecek. Yani X sıvısının yüksekliği en büyük, sonra Z sıvısı gelecektir. En küçük ise arkadaşlar yoğunluğu en büyük olan Y sıvısına gözlenmiş olacak. Dolayısıyla H X, H Z, H Y cevabımız e, Diyarbakır seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda şekildeki kapta bulunan balonun üzerine bir miktar su doldurularak dengelenmiştir. Kabın tabanına balon bağlanmış, bir miktar su ile doldurulmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? A seçeneğine bakalım. K noktasındaki sıvı basıncı L noktasındaki sıvı basıncından küçüktür demiş. Hemen şurayı belirtelim. Bir de yanlış dediği için biz eksi olanı arayacağız. Doğru olanları artı, yanlış olanları eksi koyalım.
K noktası arkadaşlar su yüzeyinden derinliği az iken L noktasının su yüzeyinden derinliği fazla. Su içerisinde, sıvı içerisinde derinlere indikçe basıncımız artacağından dolayı L noktasındaki basınç K noktasındaki basınçtan büyük olmak zorunda. Sıvı basıncından bahsediyoruz. Burada ne demiş? K noktasındaki sıvı basıncı L'deki basınçtan küçüktür demiş. Dolayısıyla bu ifademiz doğru olacaktır arkadaşlar. B'ye bakalım. Kaba biraz daha su eklenirse balon üzerindeki basınç değişmez. Hemen bakalım. Kabımıza bir miktar daha su ilave edersek, kabımızı biraz daha uzatıp bir miktar daha su ilave edersek K noktasındaki basınç ve L noktasındaki basınç derinlik arttığından dolayı artacaktır. Ama burada değişmez dediği için B ifademiz yanlış olacaktır. C'ye bakalım. Kaptaki su boşaltılıp daha az yoğun bir sıvı konulsaydı balon üzerindeki basınç azalacaktı. Arkadaşlar diyor ki içerideki suyu çıkaralım, farklı bir X sıvısı koyalım ama X sıvısının yoğunluğu küçük olsun. Arkadaşlar sıvıların uyguladığı basınç yoğunluklarıyla doğru orantılı. Su yoğunluğu büyük olduğundan dolayı daha fazla basınç, X sıvısı konulduğu zaman yoğunluğu küçük olduğundan daha az basınç yapacaktır. Dolayısıyla basınç azalmış olacaktır. Doğru. Diyarbakır seçeneğine bakalım. Kaptaki su boşaltılıp sudan daha yoğun bir sıvı konulsaydı, daha yoğun bir sıvı konulduğu zaman balonun balona etki eden basınç artacaktır. Balona etki eden basınç artınca bu sefer balona daha fazla basınç uygulandığından dolayı balonun hacmi küçülmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bir balona esnek cisme ne kadar basınç etki ederse basınç arttıkça o cismin hacmi küçülmeye, basınç azaldıkça hacmi büyümeye. Hatırlarsanız çocuk balonu elinden kaçırıyordu, uçan balonu vardı. Yükseklere çıkıldıkça balon şişip şişip patlıyordu. Neden yüksek, yükseklere doğru çıktıkça balonun hacmi artıyordu? Çünkü üzerine etki eden açık hava basıncı azalıyordu. Dolayısıyla balonun hacmi ilk duruma göre azalırdı. Evet, daha yoğun bir sıvı içerisinde daha fazla basınç, dolayısıyla hacminin küçülmesine neden olacaktır. Cevabımız Bingöl seçeneği olur. Bir diğer sorumuza baktığımızda öğretmen öğrencilerine açık hava basıncını anlatmış, ertesi gün ise öğrencilerinden açık hava basıncına örnekler vermesini istemiştir. Yukarıda öğrencilerin verdiği örnek olaylardan hangisi ya da hangilerinin gerçekleşmesinde açık hava basıncının etkisi yoktur? Arkadaşlar günlük hayatta basınçla alakalı birçok örneğe rastlayabiliriz ama bazıları katı basıncıyla, bazıları sıvı basıncıyla, bazıları da gaz basıncıyla alakalı durumlardır. O yüzden bakalım biz sadece hava basıncıyla, açık hava basıncıyla alakalı hemen şuranın altını çizelim. Çünkü arkadaşlar gaz basıncında Bir kapalı kaplardaki gaz basıncımız, bir de açık hava basıncının etkileri vardır. Aras'a bakıyoruz. Şişirilmiş bir plastik balon su dolu bir kabın içerisinde derinlere itildikçe balonun hacminin azalmasında. Arkadaşlar su dolu bir kabın içerisinde, bir önceki soru gibi su dolu bir kabın içerisinde bulunduğu zaman bu cismi etki eden basınç sıvı basıncıdır. Dolayısıyla Aras açık hava basıncı ile alakalı bir örnek vermemiştir. Tuna'ya bakıyorum. Su ile doldurulan bir bardak üzerine kağıt kapatılıp bardak ters çevrildiğinde kağıdın düşmemesinde. Hatırlayacağınız üzere bir bardağı ağzına kadar suyla doldurup üzerine kağıt kapatıp ters çevirdiğimizde su ters çevirdiğimizde şöyle kağıt parçamız olsun. Ters çevirdiğimizde arkadaşlar su bir sıvı basıncı uygulayacaktır aşağı doğru. Ama açık hava basıncı ise bu kağıdın bu yüzeyinden bir basınç uygulayacaktır ve hatırlayacağınız üzere Torricelli deneyinde su kullanılsaydı yüksekliğimiz bin otuz üç santim olacaktı. O yüzden bu bardağımızın yüksekliği o kadar olmadığından dolayı açık hava basıncı suyumuzun basıncından büyük olduğundan dolayı bu kağıt düşmeyecek. Dolayısıyla bu bardaktaki su akmayacaktır arkadaşlar. Burada açık hava basıncının etkisi vardır. Adaya bakıyorum. Uçan balonun belirli bir yüksekliğe çıktıktan sonra patlamasında yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azaldığından dolayı balonumuz şişiyor. Bir süre sonra esnekliğe dayanamıyor, patlıyor. Burada da yine açık hava basıncımızın etkisi var. Dolayısıyla arkadaşlar Tuna ve Ada. Tuna ve Ada, pardon, açık hava basıncının etkisi var. Yoktur olanları soruyor. Yok olan sadece Aras olacaktır. O yüzden soru kalıbını dikkatli okumamız lazım. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.